Efendimiz, sizin burnunuz sadece büyük değil, aynı zamanda bilgelik ve kudretin bir işareti. Koca burnunuz, sizin koca zekanızın aynasıdır.
Bu sözleri duyan İskender bir an düşünüyor. Tabii, bu abartılı övgü aslında biraz alay içeriyor gibi görünüyor. İskender bu oyuna katılmaya karar veriyor ve hemen zekice bir cevap veriyor.
Demek burnumun büyüklüğü beni bilge yapıyor. Peki, senin burnun neden bu kadar küçük? Bu durumda sen aptal mı oluyorsun?
Asker bir an duraksıyor ama pes etmiyor. Hemen kendini toparlıyor ve şu cevabı yapıştırıyor.
Efendim, sizinle zeka konusunda da burun konusunda da yarışamayız. Siz her konuda zirvesiniz.
Bu cevabı duyan İskender, kahkahalara boğuluyor. Adamın cesareti ve hazırcevaplığı onu o kadar etkiliyor ki, askerini ödüllendiriyor. Arkadaşlar, bu hikaye bize Büyük İskender'in sadece bir savaş